Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, dumbbell videosu yapıyoruz. Çok zor. Arkadaşlar, eğer bu videoya beğeni patlaması gelir ise ay iki bin ay beş yüz veya iki yüz elli direkt like gelir ise veya on dokuz like gelir ise çok sevinirim. Çünkü ilk videom ve yorumlarda kendini geliştirmen lazım diyen olmaz. Çünkü ben zaten öbürkü videolarda yüz bin, yüz bin olunca uzun videolar, yani on dakika yirmi dakikalık videolar çekeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken, size de bu hareketleri öğretebilirim. İlk yapmamız gereken şu dumbbell'ı bırakmamız lazım. İlk yapmamız hareket, hareket şu arkadaşlar. Bunu yapar iseniz güzel olabilir. Yani kasın, şuradaki kasınız çalışabilir. Bu kolla da yapabiliyorsunuz, yapın. Çünkü iki kolla da güzel olur. Arkadaşlar bunun başına ilk önce spor yapma videosu koyacağım.
Challenge'larda dört kişi oynuyordu. Öbürleri enerji sarf etmiyordu. Ee, en fazla dört beş kişi oynuyordu. Bazen iki oynadığı da oluyordu. Bugün baktığım zaman sekiz dokuz kişilik bir emek var.
Bunu istiyorsanız yirmi kere on kere yapabilirsiniz. Şu an ben saydığıma göre on tane yapacağım.
Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.
Maç boyunca yine gönülleri fethetti sempatik hareketleriyle, şirin hareketleriyle izledik. Güzel sohbetlerine de ortak olduk sevgili Melisa'nın ve şimdi onun o hareketleriyle baş başa bırakıyoruz sizleri.
Evet arkadaşlar, ikisinde de on tane çektim. Şimdi arkadaşlar yapmamız <laughs> gereken bu hareket biraz zor. Buraya yatmam lazım. Buraya yatmam lazım. Şimdi arkadaşlar beni iyi izliyorsunuz İnşallah. Şimdi
Ben bir kere buraya geldiğimde senin böyle bir avokado tuttuğunu gördüm.
Evet işte Nisa'nın avokadosu.
Ben
Aynısından.
Ben de mi?
Onda varmış.
Evet ar- evet arkadaşlar şimdi e, e, yapacağım. Bunu istiyorsanız on on beş kere yapabilirsiniz. Şu an ben gösteremiyorum. Böyle yapabileceğim. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kere.
Buzu da öptü ya.
Dizini ısırıyor.
Arkadaşlar yaptım.
O ne be?
Ya top ya, ne yapıyorsun?
Ay Emre.
Arkadaşlar şimdi e, gördüğünüz gibi e, bu hareketlerimiz bu kadardı. Eğer başka videolardan haberdar olmak istiyorsanız aşağı like atın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm bildirimleri açarsanız çok güzel olur. Görüşürüz. Bay bay.
Yılanı boynuna asamadı, ben astım.
Evet, nasıl korkmadın ondan?
Yılana dokunmak istiyorum. Çok.